Arkadaşlar sizlerle bugün çay partisi yapacağız. Değil mi Nehir?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi. O fazla doldurdum. Hı hı. Azıcık bir tane alabilir miyim? Çok harcamasın. Arkadaşlar size bir şey gösterelim mi? Üstümüze bakın. Çok güzel değil mi? Bir de döndüğümde çok güzel oldu değil mi?
Vay. Kedicikli mi o? Aa, çok güzel oldu. Hadi çay partisine geri dönelim.
Sen benim çayımı mı içtin?
Hayır, daha çay doldurmadık bile.
Bunlar gerçek bir şeyler yiyorlar. Oyuncak oynamıyor muydunuz ya?
Hayır. Ama içecekler sahte.
Su koyabilirsin.
Suyun içine doldur.
Allah. Evet. Bunun için.
Vay.
Ben doldurabilir miyim?
Arkadaşları da çağırıyor musunuz çay partinize?
Bak benim bir tane küçük abi.
Sizi izleyen arkadaşları çağırıyor musunuz?
Çağırıyoruz. Gelin.
Gelsinler mi?
Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
Benim suyum da azıcık kaldı.
Sen kaç yaşındasın?
2.
Aa, ne yaşını bilmiyor musun?
Hayır.
Çabuk yaşını söyle bana.
Söyleyemiyorum.
Biliyorsun.
Hayır.
Biliyorsun bak geliyor beş kardeş. Biliyorsun kaç yaşındasın?
Bilmiyorum.
Beş kardeş geliyor bak. Beş, beş. Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşında mısın?
Hı hı.
Sen kaç yaşındasın?
8 yaşındayım. 9'a gireceğim.
2 gün sonra 9 yaşındasın.
Ben de 9'a giyeceğim.
Elanur 24'ünde. İyi ki doğdun yapacağız.
Evet.
Partimize herkes davetli. Balonlar alacağız.
Ne?
Pastalar alacağız.
Nehir. İlk önce peçeteleri yapalım. Peçeteleri. Heyecanlıyım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videomuz buraya kadardı.
Kendinize iyi bakın. Bu kadar.
Hoşçakalın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Anne olmayı.